Çok yakışıklısın Erkan. Allah seni özene bezene yaratmış. Bayılıyorum sana.
Sağ olasın güzelim. Fotoğraflarda çok fotojenik değilim. Sen beni bir de gerçekte gör. En kısa zamanda seni görmek istiyorum Erkan. Artık dayanamıyorum. Galiba ben sana aşık oldum. Görüşelim tabii kardeşim ama yanlış oldu. Görüşelim tabii güzelim. Ben de sana aşık oldum.
Allah'ım eşten dosttan istesin benim yüzüm kalmadı ya. Yüzüm kalmadı benim kimseye. Hüseyin, sen kim oluyorsun da büyük şehre gidiyorsun kendi kendine böyle iş kuracağım, iş kuracağım. Hı? Sen kim oluyorsun lan? Cevap ver bana. Bilemiyorsun değil mi? Tabii, bilemiyorum. Ben bu gemiyi nasıl yüzdüreceğim? Söyle. Ayıp ya.
Hüseyin Bey. Ay. Ay buyurun çay demledim. Hadi sıcak sıcak için.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Adile Hanım.
Sizin bir sıkıntınız değil mi var?
Yok.
Hı.
Sıkıntım yok işte gurbetteyken o kadar çok para kazanmışım ki o parayı nereme, hangi cebime sokacağımı şaşırmışım. <laughs> İşte onun şeyi, başka da sıkıntım yok. Ne olacak bu?
İyi. İyi çok şükür. Allah bereket versin. Ama aslında normal yani o kadar zamanda. Çünkü bir gittiniz, bir gittiniz değil mi? İnsan dünyalarını yapar o zaman da yani. Hem zaten düğün dernek olmak üzere biliyorsunuz çok masrafımız olacak.
Neyin masrafımız oluyor ki bizim? Yani düğünü oğlan tarafı yapmıyor mu? Ben gidince o adet de mi değişti?
Yok, düğünü oğlan tarafı yapıyor da bunun kınası var, bohçası var. Erkek tarafının çocuklarını giydirmemiz gerek.
Biz niye giydiriyor?
Ya adet öyleyse Bey, ne yapabilirim? Kız tarafı o kadar kolay mı? Ya neyse neyse. Şimdi Hüseyin Bey, ben size böyle biraz kızdım ettim ama biliyor musunuz mu? Yokluğunuz çok hissedildi Hüseyin Bey.
Varlığım da çok fena hissedilecek. <laughs>
Hissediliyor zaten. İyi ki varsınız Hüseyin Bey. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Hı.
Evet, çaylar geldi. Al bakalım amcaoğlum.
Sağ ol amcaoğlum.
Sağ ol yengem.
Afiyet olsun. Yenge buyur.
Sağ olasın.
Amcaoğlum.
Oğlum pek bir hamarasın lan bugün maşallah.
Sen hayırdır ya? Bir kekmek de yapaydın amcaoğlu. Böyle kuru kuru gitmez ya.
Sen yapaydın da yedik Allah Allah.
Hakikaten hayatım o kadar uzun yoldan geldin ettin, yoruldum, ben hallederdim yani.
Bir tanem. Ama sen de güneşi uyuturken hasta dökmüyorsun. Hem bak ben senin o güzel gözlerine bakınca var ya, benim bütün yorgunluğum geçiyor. Böyle şarj oluyor.
Gör Veysel Efendi gör. Taner nasıl prensesler gibi davranıyor karısına.
Arkadaş yine bana geldi ya. Oğlum ben seninle ne konuştum? Topluluk içinde daha az romantizm, fırça yiyoruz.
Neyse neyse hadi konuyu dağıtmayalım da. Amcaoğlu Erkan'la Filiz'in düğünü ne yapacağız ya? Ha? Zamanla daralıyor. Yani var mısınız şöyle dillere destan bir düğün yapmaya?
Varız amcaoğlu varız. Allah muhafaza bunlar yine kaçar. Ben de bu sefer öfkeme yenilirim, ben size söyleyeyim.
Ya ondan öte. Erkan elimizde büyüdü. Hem Zahide ablamızın emaneti. Yani ne gerekiyorsa en güzelini yapalım.
Eyvallah aslan yengem benim sağ ol.
Amcaoğlu ben bir şey planlıyorum. Geleneklerimizi, göreneklerimizi yaşatacak bir şey planlıyorum. Siz bana bırakın tamam?
Nasıl ya, ne yapacaksın?
Sürpriz Asuman ya. Ben halledeceğim diyorum sürpriz. Orasını bize bırak.
Düşündüğüm şey mi lan oğlum, yapma lan.
Bir dakika bir dakika. Ben düşündüğüm şeyse.
Tam olarak sizin düşündüğünüzü düşünüyorum amcaoğlu. O Erkan kız kardeşimi kaçırmak neymiş ben ona göstereceğim o Erkan'ı.
Ay keşke yani biz de sizin ne düşündüğünüzü bilebilsek.
Bileceksiniz Asuman, bileceksin. Bir azıcık sabredin ya. Hepiniz göreceğiniz. Rahat olun siz, göstereceğim ben ona.